Cumhuriyet Halk Partisi seçim otobüslerine bir yenisini daha ekledi. iki bin dokuz model ultra lüks otobüs her türlü konfor düşünülerek dizayn edildi. C H P yerel seçim öncesi seçim otobüslerinin sayısını üçten dörde çıkardı. C H P lideri Deniz Baykal Kayseri mitinginde halka bu otobüsten seslenecek. Sayın Baykal gördü mü otobüsü, içini gezdi mi, odasını gördü mü?
Henüz görmedi.
Ne zaman görecek?
Sizlerin sayesinde yarın görecek.
O da
Bu akşam bu akşam görecek, yarın da seyahat edecek.
o da İşte otobüsün en şık bölümü V I P dinlenme odası. L C D televizyon, faks, uydu anteni, bilgisayar ve altı kişiyi rahatlıkla ağırlayabilecek deri koltuklar. Baykal bu odada parti yönetimini toplayabilecek. Bu sırada otobüs yoluna devam edecek. Odanın ısısı üzerinde Atatürk'le Deniz Baykal'ın resimlerinin yer aldığı bu klimayla ayarlanacak. Bu koltukta C H P lideri Deniz Baykal'ın miting sonrası yorgunluğunu atacağı masaj koltuğu. yirmi iki koltuk kapasiteli otobüste ikisi kaptan, biri kaptan yardımcısı, biri de tonmeister olmak üzere dört personel hizmet verecek. Buzdolabı ve mikrodalga fırını bulunan mutfakta yolculuk boyunca çay kahve servisi de yapılacak. Geçen seçim öncesi Şanlıurfa'da yaşanan acı olay C H P yönetiminin hafızasından hiç silinmedi. C H P Gençlik Kolları Genel Sekreteri Ersin Çıldır otobüsün üzerinde seyir esnasında kafasını köprüye çarptı, vefat etti. Bu kayıp C H P yönetimini tedbir almaya yöneltti. Geçen yıl Şanlıurfa'da yaşanan kazanın tekrarlanmaması için otobüse bir de kamera sistemi kuruldu. Otobüs şoförü önündeki monitörden otobüsün üst kısmını izleyebilecek. Yukarıda biri varken hareket etmeyecek.
Köprü altlarından geçerken, karayolları yön levhalarının altlarından geçerken aracın üzerinde ekstra bir yükseklik olduğu için böyle bir güvenlik sistemi düşündük.
Yeni otobüsün ön sağ camı da tıpkı otomobil camı gibi açılacak şekilde dizayn edildi.
Halk selamlama turlarında kapı açık hareket ediyorduk. E şimdi biz onu iptal ettik. Kapımız kapalı, camımız hareketli hale geldi. Hem bizim açımızdan da biraz daha rahatlık oldu. Sayın Genel Başkanım açısından da biraz daha rahat olduğunu düşünerek böyle bir şey yaptık.
Peki bu otobüs kaç liraya mal oldu?
Çok çok ucuz maliyetlere mal edildiğini biliyorum.
Parti yönetimi otobüs için kaç lira harcandığını sır gibi saklıyor. Böyle bir otobüsün piyasa değeri ise altı yüz bin liradan fazla.